Casper, can you say boom headshot?
Boom headshot.
No, like that. Boom headshot.
Boom headshot.
<laughs> Git biraz dolaş. Geri geri gidiyor. O ne? Böyle saçma bir karakter yok ya. Taktik maktik yok. Bam bam bam. You got Instagram?
No, I don't.
Why?
I don't post pictures.
Anama küfretmediği bir gerçek. Alametli Drake'li lane anasını satayım. <laughs> Şunlara bakar mısın ya? Gelsin Zed gelsin. Hani nerede Zed? Bak korkusundan gelemiyor. Anana avradını. Ya anasının nikahı o ne?
Oğlum ne kadar vuruyor xayah? What the fuck, bu ne?
Okay my friend. Come on guys, come on guys. I'm gonna pick my fucking xayah. Burak gonna pick that my fucking support Rakan, yeah? You see that my video on YouTube, yeah? Nidalee top.
Yeah, and my eyes hurt.
Yeah, yeah. O, gözlerim mi kanadı şerefsiz? Neyse arkadaşlar, herkese merhabalar. Çok istediğiniz xayah ve Rakan videosunu Burak'la birlikte çekeceğiz. Tabii ki ormanda, jungle'da Casper var, top'ta Mert var, mid'de de e, her zamanki gibi Orianna picklediği için Uğur var. Ömer kardeşim. Yeah my friend. Lan oğlum ya, oğlum sen bileğin ağır lan. Bileğin ağır. Ben sana öyle vuruyor muyum kardeşim? Bu arada Ömer Özil yazarak Instagram hesabına ona da ulaşabilirsiniz. <laughs> Do it, do it, do it. What the fuck? Uğur sen Arapça biliyorsun değil mi?
Aynen aynen.
O ne demek?
Az çok.
Ezikunu tandem ne demek?
Götünü bilmem ne edeyim diyor herhalde de ne dediğini bilmiyorum ya.
Götünün bilmem neyi mi diyorsun lan sen bize kaç zamandır? Lan, atarım kafana ya. Oğlum bize bütün gün bizi övüyor diye herhalde bir şey demiyor. Tandem bir, tandem iki, tandem üç, tandem dört. Bence buradan gelen adamları keselim. Bekle. Dur dur.
Girelim gidelim.
Dur. bir iki.
Gelsinler.
Alırız onu. Yeah. Yeah my boys. Ya kardeş neyse ama bin üç yüz gold'la döneriz, Amerika'yı alırız direkt. Değil mi Burak? Burak önce cam biçen çıkacak arkadaşlar. Arkasından Runan çıkacak. Arkasından hayalet. Burak ne yapıyorsun?
Opsi.
Burak farmı niye aldın ya? E'yi fullleyeceğim. Ondan sonra W, ondan sonra Q'yu fullleyecek arkadaşlar. Öyle olması lazım. Bildiğiniz gibi bu attığımız tüycükleri geri çektiğimizde Burak bana vurdu. Aslanım be. Oğlum işte tam bir rakan ya. Dayağıma rakan olacak arkadaş bu.
Ya.
Oğlum yüz on iki pingim var ha. Aha tuttum Burak, bir şey yap buna.
Aa, hızlandım, bir şey oldu ha. Dur hızlandık.
Burak buna vur. Burak ölürse seni öldürürüm çocuk. Adamsın Burak. Burak az kaldı. yirmi gold daha lazım. Bir de pot parası alalım. Tamamdır Burak, atalım base. Güzel. Evet arkadaşlar, xayah Rakan ilk oyunumuz.
Burak geri zekalı mısın? Botta farm kaçırıyoruz. Adam bana ne yapıyor ya? Yürü. Oğlum şimdi Xayah kucağı almıyor mu Rakan'ı? Yo. Benim kız mı oynuyor? Al bunu, al bunu eve. Al onu. Of be Burak. Burak biliyoruz. Burak bırak ama onu ya. Unutamayacağız. Aha Casper is coming. Go go go. Go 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 go. Casper tankladım. Wow. Headshot. Casper, can you say boom headshot?
Boom headshot.
No, like that. Boom headshot.
Boom headshot.
<laughs>
There you go.
Here we go. Casper'ın adı ne olabilir gerizekalı? Aa, senin yüzünden bak Q'ya verdim. Allah'ım. Ne olabilir Casper'ın adı? Biz niye Casper'a Casper diyoruz? Çünkü gerçekten adamı Casper. Çünkü yabancı nickname kullanmasına gerek yok. Git biraz dolaş. Gel gel gidiyor. Sen. O ne? Böyle saçma bir karakter yok ya. Oğlum karşıdaki midin adı Rakan. Burak vuramıyorum işte. Burak ne yapıyorsun geri zekalı?
Uh,
He dead, he dead, <laughs> lol. <laughs> Burak ne yapan?
What? Oha topa.
Aa! Or.
Rakan versus Rakan.
Oh! He's real Rakan. I suck.
Rakan Fatke.
Yeah, Rakan.
Burak! Burak neredesin?
Burak diye bağırma. Bir dakika, Burak diye bağırma.
Geri zekalı. Rakan neredesin ya? Ya oğlum adamın support'u beni kesiyor.
Bir şey oldu. Uğur üstüme.
Gel lan buraya bir daha. Sıçarım.
Yani yerim yerim.
Gel ya Burak. Ben seninle niye bot pre yapıyorum? Vallahi şu izleyiciler var ya, istemese sen de bot pre yapmayı yemin ederim yapmam.
Bırak ya.
Seninle jungle yapılır, top yapılır, bot yapılmaz be.
Barış iki bir üç iki bir üç zaten niçin benim bitireyim ben iki bir üçü?
Kardeş şu an ben dörde sıfır üçte olabilirdim. Mal mısın oğlum, tek başıma nasıl halledeyim bunları ya?
Ama değilsin.
Sen çekeceksin yanımıza, biz vuracağız. Ben vuracağım. Kuleye vur kuleye. Bak şöyle bundan böyle kenara kenara vurduracağım.
Bana sık, bana sık.
Oha be Burak. Hemen lane'i ittirelim.
Darius'un çektiği eşyaya baksana.
Burak şuraya pussak. Ne kasmış lan bu? Oğlum Ashe support A P mi oynanıyor? Dediğim gibi arkadaşlar ee, çok xayah rakan videosunu izliyordunuz. Biz de dedik Burak'la yapalım, hem de Burak'la yapmamı isterdiniz. O yüzden bir beğeninizi eksik etmezseniz sevinirim. Bu tarz kompozisyonları da dediğim gibi yorumlarda belirtin. Elimizden geldiği kadarıyla oynuyoruz çünkü bunları. Haydi dördüncüyü yedik. Aslanım be Burak. Aslan girebilir. Ye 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 ye.
Tanklarım.
Baba bana söylüyor. Baba baba. <laughs>
What?
Kim var orada? No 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 no. Not my Rakan. Aha vurdum.
Aa!
No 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 no. Aga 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 aga.
Abo.
Hey, let's go.
Let's get oh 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 my first blood tower is ciddi ya.
Milyonlar aldı.
Neyse üç yüz elli gold oradan aldık ama. Wait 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 wait. Aga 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 run. <laughs> No no no, help me help me. Ow.
Thank you. Come on.
Oh. No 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 no. Yeah my boys. Üç tane sevgili geziyoruz vallahi ya. Bu, baba Mert ne yapıyor Mert? Kaçır oğlum Mert, göreyim seni. Fizz gelirse ben ultimle bloklayacağım onu, tamam mı? Burak.
Ultisi yok zaten.
O zaman bir bok yapamayız. Burak! Adamsın be Burak. Burak tutuyorum onu, tuttum. Burak kaç! Bu ne lan? What the fuck? Bye bye. Aga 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 aga. Öldüm. Öldüm. Help me. I'm dead. Oğlum Darius almış A P de vuruyor. Niye böyle? Çüş. Tandırım o kadar vurdu onun. LOL. Dead boom headshot. Ben bunun da hepsini toprak atarım ben bunları. Ben bunlara iki vs bir atacağım ya şimdi. bir vs iki atacağım. Ya.
Nope. Nope.
Ay! Doşlayamadım onu. Burak ulti kullanmıyor değil. Burak hep ultisini başka lane'lerde kullanıp geliyor buraya. Mavileri var galiba. Mavileri varsa alırım. Eli ayağı kaybederim. Haydi. Bana nasıl tutturdunuz ultileri ya? Abi o bana nasıl tutturdu ultiyi? Şuna şuna şiye at ona. E at ona. Nice. İyi kurtuldu o. Rakan versus Rakan. Hadi Burak. Açtı ultiyi Burak. LOL. Deadcom. Yani güzel de iyiydi kere ama bu karakter midde daha iyiymiş gibi geliyor. Ben bunu bir defa mid ilk çıktı.
Bana da mid olarak daha iyi gibi gelir. Yani mid olarak iyi gelir.
Aynen.
Şöyle böyle böyle assassinlere karşı hele.
Şşş. Şey Jhin mid, hani Jhin çıktığında ilk başta midde oynuyorduk ya. Onun gibi geliyor bana.
Ben de bu
Zed'le Fizz'i mal ediyor arkadaşlar. Bu karakterin ultisi ben bir, ben bir oyun hatta şu kill montajda da Zed oynuyordum şu Zed videosunda. O videoda da mesela e, şeydi. Hep Xayah kesemiyordum. Ultisini saklıyordu. W A Q ile girip ondan sonra kesmeye çalışıyordum. Yani düz vurarak kesmeye çalışıyordum. Yoksa ultiyle öldüremiyordunuz. Her türlü blokluyor çünkü ultinizi.
ben almayacağım işte kendi almış.
Ananı avradını. Burak bana shield at Burak. Oğlum ama ultisini ayarlayamıyorum. Çünkü mouse'un tam gittiği yere şey yapıyor.
Okay, Casper, I'm reporting you.
You can, no problem.
I'm reporting you.
LOL. Go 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 go. Catch him. Catch him.
Keşke alsa how about that?
O bom. Bam bam bam.
Um,
Catch my outside. Ha bah da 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 da. Hadi go back go back go back guys. Go back.
Red'i var. Red'i alalım.
Aa! Baba! Kardeş benim Penta. Şu an e, A D carry rolünde oynanması gereken bir karakter Xayah. Bence. Benim düşüncem. Ben, yani bunu mainleyen adamlar neler yapıyordur dereceli de bilinmez.
Öldüm
Happy! Aha! That.
What the fuck demiş ya.
Kardeş çok pis vuruyorum ya. F F mi verdiler?
Oh.
Attığımız hasarı size göstereyim. Gelişmiş detaylara gelelim. Abi attığımız hasar yirmi beş K hasar atmışız. O zaman ikinci xayah Rakan'ımızı da yapalım ve e, videoyu öyle sonlandıralım. Karşımızdaki hepsi Challenger Masters'a o zaman Invade aslanım. Invade. Let's go invade. Go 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 go.
Seri maç.
Aha. Yeah my boy. Mert İngilizce biliyor musun lan sen? How are you Mert? How are you Mert?
Fine.
Bana sormayacağım mı? I am fine, fuck you. Tamam artık bir daha İngilizce öğrenmek istemez. O Burak! Alıyoruz değil Burak. Yeah!
Wow.
Burak, Burak, Burak Challenger Manager affetmeyiz oğlum. Biz de Challenger'ız çünkü sen değilsin ama olur. S S gibi oynuyoruz Burak. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Aşağı sol.
Gelemezler rengin. İmkansız gelemezler.
Ya saçımı bozuyorsun oğlum. Oğlum sen çok elin ağır senin ya. Ee, ben Pink Ward'u buraya attım Burak. Normal Ward'da sen oraya at. Tamam. Haydi normal atsaydın keşke, neyse.
Aşağı.
Yeah, yeah. What?
Burak güzel deniyorsun da biraz daha disiplinli oyna kanka. Yes Casper. Casper Rengar kesiyor ya jungle'da. Mordekaiser jungle'da. Her bir yeri bir Casper'a honor arkadaşlar. Vel'Koz. Tuttum onu.
Come on.
Tuttum onu, öldü o. Öldü o. Burak devam Burak.
Casper push.
Boşver boşver.
Okay, coming.
You got Instagram?
No, I don't.
Why?
I don't post pictures.
Anama küfretmediği bir gerçek. Ne diyor?
Resim atmazmış.
Bir kelimeyle o, o iki kelimeyi mi söyledi yani? O öldü o öldü. Aa gene bende kaldı kill. Oğlum çok iyi be. Yalnız Uğur var ya gerçekten kümene göre çok iyi oynuyorsun ha. Zaten support oynayışın güzel. Orianna'yı böyle oynamak yürek ister. Oo. Bye bye. Ha!
Too high.
Onu dayılarsınız ya. Ya Barış tankladı.
Hayır. Flash'ımı atmadım.
Kuleye vurun, kuleye vurun.
Kuleye vur. Casper.
Kule.
Ya ben çok my bad guys. Vurmaz dedim kuleye kadar ya.
Aslında
Dead lane ya, bu böyle lane freeze'mi yok ya.
Ultim var, bota saklı.
Ne yapıyor Vel'Koz? Bak W bas bize, sadece buraya W at, sonra Q ulti yap. Oraya ince gelecekler, rahat ol.
Ön, öncesinde W basın.
Bekleyeceğim. Wait, bunlar öyle ya da böyle ittirecekler oğlum bu lane'i. Abi sıkıldım ya. Hadi. One, two, three. Ultim var. Öyle artistik yapmaya gerek yok. Nice guys.
Actually, I'm super dead. Oh.
No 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 no.
Bana gelin.
I'm alive?
Hop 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 hop. Ya ben Vel'Koz'u beklemedim, o Q'sunu doşlarım dedim de hızlı kesti. Alırsınız aslanım. Hadi aslanım. Aslanım. Gosu olmasın o çocuk.
Vayne'den nefret ettiğimi söyledim daha önce.
Vayne kötü ya. Vayne sıkıntı karakter.
İlla uğraş.
Mert yardım et Casper'a. Şeyi alın. Alameti alın. Sonra Drake'i alalım. Bakalım nasıl olacak. İkisini birden gezdirsin.
Come on Casper.
Öldü öldü. O şeyden ölecek.
Nasıl ölmedi ya?
Keşke bırakmayaydım o zaman.
Abi canlara bak. Haydi. Ya abi canlara bak. Öldün Burak, öldün. E atacak, öleceksin. Ignite attı. Lol.
Vayne'i keselim mi?
Yeah, go back. Go bot.
Ya mana yok ya.
Go bot. Z tapta zaten. En iyi adamları tapta. Alameti de çıkardık. Nice. Alametli Drake'li lane anasını satayım. <laughs> Şunlara bakar mısın ya? <laughs>
Take damage.
Nice. Şimdi mahvolmuşla bitirdim ben. O zaman hemen Runan. Tap yaralım ya. Lane swap, lane swap. Gelsin Z gelsin. Hani nerede Z? Bak korkusundan gelemiyor. Anana avradını. Ya anasının nikahı o ne? Bu ne? Şaka yapan. W E Q yaptı, öldüm.
on dakika.
sıfır nokta altmış üç saniye. bin dört yüz yetmiş beş hasar. What the fuck? Evet ben o Z'de bir daha gidiyorum. Bir daha tek yersem bir daha gideceğim. Bir daha tek yiyeyim, bir daha gideceğim.
on beş level olmuş, on beş level.
Ya oğlum on beş level olsa ne olur? O vuruş ne ya?
Barış'ın yanına gitsene Burak.
Arkaya kaçtı. Al onu bırak.
Sana geliyor.
Ne oldu? dört level üstünü kesiyoruz aslanım biz. Ne yapıyor lan o? Buraya gelecek o büyük ihtimalle. Gelmedi. Hayır! Hayır! Katarina beni darma duman etti orada ya. Güzelliğin gelip geçici ama bendeki bu tek kalıcı.
Yeah.
Aslanım, aslanım, aslanım. Nasıl konuştum Vayne? Güzel konuştum değil mi? Lan Vayne benim konuşmamı bekliyormuş gibi yazıyor ya.
Aslanım tek at. Lan! Help me! Help me!
Help me! Help me!
Aaaa! O doçlar girer götüne. Aslanım! Aslanım! Oğlum beni kaç kişi kurtarıyor lan böyle? Infernal, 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 infernal. Guys, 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 guys. Ama şimdi keseriz. Ne yapsın anasını satayım adam? Ne yapsın? Çok kanser bir ikili bu ikisi ya. Oğlum taunt diyor bir tanesi. Aha Drake aldık. Let's go boys. Oğlum Char çok güçlü ya.
Oğlum ne kadar vuruyor xayah? What the fuck? Z tapta yar yar yar.
Hayır. Süper oynadı ya.
Barış on saniye
Süper oynadı ya.
Faker
Baba kes burada kesecek bak.
Yok kesemez ya o kadar da değil.
What? Kill him?
Güzel çarptı.
<laughs> Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz yani oyunlarda dereceli değer gerçekten sinirli olup oyun kaybetmek istemiyorsanız da belli başlı bazı karakterler var, bunlar banlanılması gerek. Bunun başında ben üç tanesini size söyleyeyim. Vayne, ikincisi Vayne, üçüncüsü gene Vayne. Banlayın abi. üç tane ban hakkınız varsa üçünü de Vayne'e atın. Acımayın. Vallahi acımayın. Burak üç versus iki yaparız. Lan! Burak! Güzel dodge. Hadi be!
Vur vur Barış be.
Allah'ım. Faker Playmaker. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi yorumlara e, o istediğiniz konseptleri, mesela Nunu Ryze çok beğenildi ve bir sürü yabancı sitenin ben paylaştığını gördüm Nunu Ryze'ın. Özellikle de Instagram'da bayağı bir sayfa paylaştı. Yani o komboyu, bizim surat ifademizi falan. Şimdi de gene kırk k hasar bırakmışız. Takımda da en fazla hasar gene bizde. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz böyle yapma, yapılması çok hoş olan, çok güzel olan şeyleri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.